Ümraniye Belediye Başkan aday adayımızı tanıyoruz. Mehmet Özkaya. Öncelikle bu sokakta yan, sağlı sollu kal, duran arabalar kaldırmasını istiyoruz. Sokak köpeklerinin kısırlaştırmalarını istiyoruz. Yani gençtir, dinamiktir, çalışacağına çok inanıyorum.
Merhaba, iyi günler diyeyim. Ümraniye Belediye Başkanı adayımız, aday adayımız Doktor Mehmet Özkaya. Şahsen tanıyorum. Ümraniye için hayırlı olmasını diliyorum. Başkan adayımız da takdirine Dudullu'ya çok önem vermesini lazım. Mesela Dudullu'da yol çalışmalarımız olsun, çocukların eğlence yerleri olsun, park yerleri olsun, bunların hiçbiri doğru dürüst yok. Bunlarla ilgilenmesi lazım. Çünkü gelen önceki belediye başkan adaylarımız hep Ümraniye'ye çalışmıştır. Yani bizim bir de Ümraniye dışına çıksınlar. Dudullu'ya bir gelsinler, baksınlar. Dudullu'da ne var, ne yok. Hiçbir şey yok. Altyapısından tut, bilmem neyinden tut, eğlence yerlerinden tut. En basiti ya, park yerlerimiz yok ya. Çocuğumuzu alacağız bir pazar günü, götüreceğiz oraya, park yaptıracağız, eğlendireceğiz. Eğlendiremiyoruz. Gezdiremiyoruz. Ya bunlara önem verilmesi lazım. Zaten en basit şeydir. Yapılan yılda bir emlak beyan veriyoruz. Bu emlak beyanlar verdiğimiz zaman hep Ümraniye'nin içine gidiyor. Dışına hiçbir hazırlık yok. Yapılan bir çalışma yok yani. Bu çalışmalar bize geri dönmesi lazım. Benim verdiğim paraya, benim verdiğim vergiyle bana dönmesi lazım. Dönmüyor ki. Benim engelli çocuğum var yani, engelli. Yani bu, tamam diyorlar ki engellilere çok önem veriyoruz. Hani nerede bu önem? Hani nerede bu önem? Benim çocuğuma ya, benim çocuğuma ya. otuz beş yaşına geldim. Benim çocuğum şu an evde yatalak oldu. Onlar istediği kadar desinler ki biz engellilere yardım ediyoruz. Şuraya yardım ediyoruz. Yandaşlarına yardım ediyorlar. Hayırlı olsun. İnşallah başkanımız seçilir de yüzünün hakkıyla bir şeylere vesile olmasını dilerim yani.
İyi akşamlar. Ben Kıymet Cesur. Doktor Mehmet Özkaya'nın yanında çalışıyorum. Ümraniye'de çok işler yapacağına inanıyorum. Çok güzel de yapar her şeyi, yaptığı şeyi dürüsttür her yönden. Alemdar trafiğe kapatmasını istiyoruz. Tamamen yayalara kalsın istiyoruz. Hayırlı olur inşallah. Allah gönlüne göre verir.
Ben Halil Cesur, Doktor Mehmet Özkaya, Ümraniye Belediyesi aday adaylığını e, destekliyorum. İyi bir insandır, iyi bir arkadaştır. E, Ümraniye için yani yapılacak işlerden e, ya, e, daha aydınlık, yani iyi bir çalışma, iyi bir şeyler istiyoruz. Kaldırım, yaya kaldırımlarını falan daha geniş, geniş olarak istiyoruz. Ümraniye Belediyesi için inşallah hayırlı olur, inşallah kazanır. Başarılar diliyorum.